İyi günler arkadaşlar. Bugün size Hatay ismiyle cevizli biber yapacağım arkadaşlar. Ee, Hatay'da cevizli biber olarak geçen, e, ismi geçen e, bu mezenin farklı e, şehirlerde farklı isimlerle anıldığını e, çoğumuz biliyoruzdur. E, Karadeniz yöresinde acuka, e, bazı yerlerde acılı ezme vesaire şekillerde isim, isimlendirilmiştir arkadaşlar bunlar, bu mezemiz. Hatay'da özellikle e, sofralardan hiç eksik olmayan güzel bir meze çeşididir. E, benim de özellikle Ramazan aylarında soframdan humusum ve acılı ezmem hiç eksik olmaz arkadaşlar. Yani cevizli biberim. Şimdi size cevizli biber yapımını anlatacağım. Şimdi burada beş çorba kaşığı kadar, beş altı çorba kaşığı kadar acılı biber salçam, iki su bardağı cevizim, e, bayatlamış kuru ekmeğim var. Biraz ıslattım yalnız bunu şimdi daha rahat çekilsin diye. üç diş sarımsağım. Burada e, pul biberim, kimyonum vazgeçilmez baharatımdan kimyonum ve de tuzum var arkadaşlar. iki üç çorba kaşığı kadar zeytinyağı. Yine aynı iki üç çorba kaşığı kadar da tahinim var arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini robota koyacağım ve çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar robotuma hepsini, bütün malzemelerin hepsini bir koydum ve güzelce çektim. Çekerken zorlandığını düşünürseniz biraz normal ılık su ilave edebilirsiniz rahat çekilmesi için arkadaşlar. Ve bu şekilde bayağı bir püre halinde ezmemiz hazır arkadaşlar. Şimdi tabağa servisini hazırlayayım. Tekrardan size göstereceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar tabağımıza da yaydım. Şu an yemeğe hazır. Üstüne bir iki tane cevizden süsledim. Biraz yine zeytinyağı döktüm. Pidemizden beraber şu an yemeğe hazır olarak bekliyoruz arkadaşlar. Afiyet olsun. Beğenirseniz memnun olurum. Teşekkür ederim.